Devamında genel transmitter yapısını daha da detaylandırıyoruz. Buraya tasarladığımız anteni, iki matching network sistemini dahil ediyoruz. Ve sonuçlar bir önceki sistemde yine aynı. Array tarafında sisteme aktarılan kazanç yine burada gördüğünüz gibi bir jenerik blok kullanıldı. Bir sonraki aşamada array yapısını da sisteme ekleyeceğiz. Devamında giriş gücümüz gördüğünüz gibi 3 dBm'lik bir girişimiz bulunuyor ve EIRP değerimiz ise 96 dBm olarak hesaplıyoruz. Aynı yapıyı, hani benzer yapıyı receiver için de tanıttık. Burada ise gördüğünüz gibi anten ve matching devrelerimiz import edildi sisteme. Devamında ise yine bir öncekinde de olduğu gibi ekstradan bir de birleştirmek için burada Wilkinson kullanıldı. Wilkinson yapısı kullanıldı. Burada da gördüğünüz gibi yine eksi 67 dBm'lik bir çıktı elde ediyoruz. Bu modelde gördüğünüz gibi hem transmitter hem de alıcıyı aynı modele aktarıyoruz. Ve ilk modelde de gösterdiğimiz gibi bir switch kullanarak sistemin hem alıcı veya hem de verici olduğu modlar arasında geçiş yapmamıza olanak sağlıyor. Common Path olarak belirlenen kısım içinde 3 ortak bloğumuz bulunuyor. Gördüğünüz gibi bütün anten yapısı, Wilkinson 3 bölücüsü hepsi modele eklenilmiş. Burada gördüğünüz gibi ekstradan bir de antenimiz çift polarize olduğundan dolayı hem vertical hem de horizontal olarak iki yapısı içinde transmitter ve receiver yapılarına eklenildi. Receiver moda yani switch kullanarak receiver moda da geçtiğimiz zaman geri yansımalardan dolayı taşma miktarını da burada görebiliyoruz. Benzer yapı transmitter'da da vardı. Model transmitter olarak çalışıyor fakat receiver'da da geri yansımalardan dolayı yine ufak da olsa bir sinyal alınıyor. Bu da sistemin aslında gerçekçi olduğunu gösteriyor bize. Ek olarak sistemde kullandığımız amplifier blokları daha gerçekçi olması için amplifier modelin farklı modellerin S parametre dosyasını sisteme ekliyoruz. Burada amplifier'ın non-linearity değeri veya AM-AM ve AM-PM distortion davranışları sisteme ekleniyor.
Ek olarak tasarladığımız amplifier devresinin de hani farklı bir bu program kullanarak tasarladığınız bir devrenin de ölçümünü gerçekleştirip devamında bir hani Touchstone file'ını buraya import edebilirsiniz. Ortak amplifier için non-linearity değeri burada belirtiyoruz. Diğer iki amplifier için ise dediğim gibi AM-AM distortion tablosu ekliyoruz. Devamında duplexleme işlemi için burada gördüğünüz gibi sirkülatör kullanılıyor. Bu yapıyı da yine S parametrelerini sisteme ekliyoruz. Yine benzer yapıda alıcı için de aynı yapıyı oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz gibi noise figure değerimiz şu kısımda da görüldüğü gibi yaklaşık olarak 4 dB'ye ulaştı. Bu da dediğim gibi hem non-linearity'den hem amplifier'ların noise figure değerlerinden hem geri yansımalardan kaynaklı yapımız daha gerçekçi bir hale aldı. Tekrardan bahsettiğimiz yine amplifier bloklarında demin RF Budget Analyzer'da bulunan blokları RF block set'e aktarıyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi transmitter modda çalışırken sistem receiver'a gelen bir geri yansıma ve şurada gördüğünüz gibi ve devamında sistemin EIRP değerini ölçüyoruz. Çıkışta yine 93 dBm'lik bir gücümüz bulunuyor. Devamında yine aynı benzer yapıyı görüyoruz burada. Hani receiver moddayken de yine kullandığımız yapıdaki hem sirkülatör hem güç bölücülerin S parametrelerinden dolayı hem amplifier'lardan dolayı bir tabii geri yansıma da gerçekleşiyor. Devamında son olarak da bu yapıyı tekrardan ilk başta test ettiğimiz modele entegre ediyoruz ve işlemin 64 kez tekrarlanmasını ve çıkışta şu kısımda gördüğünüz gibi jenerik bir array gain ile çarpıyoruz. Sisteme kayıplarımız, S parametrelerimiz dediğim gibi non-linear değerleri entegre ettik ve gördüğünüz gibi sonucumuz daha gerçekçi oldu. Şurada gördüğünüz gibi path loss'tan kaynaklı sonuncu hedefi tespit etmekte sistemimiz biraz daha zorlanıyor.
Array yapısını ve array gücünü dediğim gibi generic bloklarla tanıtmıştık. Şimdiki adımlarda bu işlemi direkt antenin elde ettiğimiz elektromanyetik sonucundan elde ettiğimiz yatay ve dikey paternini alıp devamında sensör array analyzer'a aktarıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir 8'e 8'lik bir dizi yapısı oluşuyor ve bu devamında bu yapıyı biz demin gösterdiğim Simulink modelinde export ediyoruz. Hem transmitter hem de receiver için bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Burada da görüldüğü gibi custom bir anten yapısı kullanıldı. Array'in değerleri demin de gösterdiğim uygulamadan buraya aktarıldı ve tabii bir array yapısı kullanıldığından directivity'de artışı sağlandı ve daha net bir şekilde son hedefi de tespit etmeye başladık. Burada ortak blokların içinde ekstradan bir de dediğim gibi phase shifter bloğunu kullanıyoruz ve radarın analog biçimde beamforming yapmasını sağlayan bir blok dediğim gibi bu yapı. Burada bu phase shifter bloğunun girişi için manuel olarak bir açı belirtiyoruz ve kullanılan algoritmadan yapının directivitesinin, ana lobunun o yöne bakmasını sağlıyor. Örneğin objektlerimiz 60 derecede, şurada da gördüğünüz gibi ve radarımız 0 dereceye baktığı zaman herhangi bir geri yansıma yapılmadığından dolayı radarımız objektleri detect edemiyor ve burada da gördüğünüz gibi array yapının paterni 0 derecede ana lobumuz bulunuyor. Devamında burada ana lobumuzun baktığı açıyı 60 dereceye çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi targetlarımız, hedeflerimizin en azından üçünün tespit edildiğini gözlemliyoruz. Diğer bir örneğimiz bir FMCW radarı. Bu örnekte bir öncekinde olduğu gibi hani kısıtlı zamandan dolayı çok detaya değinmeyeceğiz. FMCW radarı çoğunlukla otomotivde uygulamalarında kullanılıyor. Genellikle adaptif cruise kontrolü, işte park sensörü gibi uygulamalarında kullanılıyor. Burada aslında transmitter'ımız bir pulse sinyali değil de bir continuous sinyal olarak yüksek frekansta ve yüksek band genişliğine sahip bir sinyalimiz bulunuyor. Asıl amaç burada gönderilen ve alınan sinyallerin arasında bulunan delay miktarını işte Doppler kaymasından hesaplıyoruz. Şurada da genel yapısını gördüğünüz gibi burada bir transmitter ve bir de bir receiver, yani geri yansıyan, pardon, bir target'tan geri yansıyan sinyalimiz bulunuyor. Bir de transmitter yapımız bulunuyor. Source'umuzda yine gösterdiğim waveform kullanarak FMCW source'umuzu kullanıyoruz. RF block set blokları kullanarak, yani burada anten yapısı oluşturulmadı. Devamında yani bloklarımızın non-linearity değerinden de gördüğünüz gibi sarı aslında geri yansıyan sinyalimiz, mavi olan transmit ettiğimiz sinyalimizi gözlemliyoruz ve iki yapı arasında birbiriyle olan relative speed'i ve birbirine olan mesafeyi ölçümünü gerçekleştiriyoruz. Son olarak AI uygulamalarının radar sistemlerinde kullanımından biraz daha değineceğim. Burada MathWorks'un help'inde de bulunan güzel bir örnek bulunuyor. SAR görüntülerin üzerinde bir target classification işlemi gerçekleşiyor. Burada benim bahsetmek istediğim kısım aslında DPD kısmı. Zaman zaman yine bu webinarda da Amplifier'ın çalışma metodundan, hani çalışma şeklinden bahsettik. Bu aslında DPD kullanarak Amplifier'da bulunan non-linearity miktarının düşürülmesini ve yüksek seviyelere ulaşabilmesini, yani linearity miktarını artmasını sağlıyor. Yani 3GPP'nin de belirlediği farklı amplifier yapıları direkt yani modelleri direkt MATLAB'de bulunuyor. Bunlara yönelik bir dijital pre-distortion yapıları oluşturup amplifier'larınızı amplifier'da bulunan non-linearity miktarını azaltabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir hani memory'de, hani amplifier'da bulunan transistörlerden kaynaklı bir yani zaman aşımını geçtikten sonra amplifier'ımız artık lineer bir yapıda davranış sergilemiyor. Bu nedenle bunu giderebilmek için bir hani MATLAB kullanarak genellikle bir DPD yapıları oluşturuluyor. Burada gördüğünüz gibi amplifier'ımızın non-linearity miktarı arttığı zaman şu yapıların, gördüğünüz gibi turuncu olan kısımda bir signal regrowth dediğimiz İstenmeyen bir yükselme gerçekleşiyor burada. Ve DPD kullanarak bu miktarı düşürmeye çalışıyoruz. Bu aslında nasıl gerçekleşiyor tasarımı? Genellikle diğer uygulamalarda tasarlanan amplifier'larımızı biz direkt olarak yani tasarlanan bir devreyi MATLAB'e aktarıp ve ona yönelik bir DPD işlemi gerçekleştiremeyiz. Yani demin gösterdiğim linearity miktarını ters orantıda bir non-linearity miktarını lineerleştirmeyi gerçekleştiremiyoruz. Burada çünkü yüksek frekanslarda çalışan devreler olduğundan dolayı hani sağ taraftaki işlem, DPD işlemi zaman domaininde çalışıyor ve bir uyumsuzluk işlemi gerçekleşiyor. Bunu giderebilmek amaçlı tasarladığınız Power Amplifier'ınızı direkt FPGA board üzerinde bir MATLAB tarafında bulunan örnekler kullanarak DPD algoritmasını koşturabilirsiniz ve işleminizi amplifier'ın davranışını lineerleştirebilirsiniz. Şurada da gördüğünüz gibi direkt RF blok seti ile birlikte hani buradaki amplifier'ın davranışı direktman olarak import edildi ve ekstradan DPD bloğu kullanarak bir rapid prototyping için HDL kod üretimi gerçekleştirilmesine olanak sağlıyor ve bir önceki slaytta da gösterdiğim gibi bu lineerleştirme işlemini direkt Simulink ortamında gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak da bir yine RCS, hani bugünkü webinarda genellikle radarın çalışmasından bahsettik. Biraz da hedef tarafından çok kısaca bahsedip webinarımızı bitireceğim. Gördüğünüz gibi farklı metotlar bulunuyor. RCS'i düşürmeye yönelik absorption ve scattering olarak iki ana başlıkta ayrılıyor. Yani gönderilen sinyali sönümlendirmek veya farklı yönlere scatter etmek, saçılmasını sağlamayı kapsayan yöntemler. <clears throat> Burada bizim yani Antenna Toolbox'ın sağladığı, yine dediğim gibi elektromanyetik solver'ı kullanarak objektlerin STL dosyalarını hani sisteme import edip RCS hesaplaması gerçekleştirebilirsiniz. Ek olarak yani MATLAB kullanarak bir çalışma gerçekleştirmiştik. Burada referans aldığımız makalede bulunuyor.
Direkt yine dediğim gibi Antenna Toolbox'ı kullanarak unit cell tasarımı gerçekleştirildi. İki tane unit cell 1 ve unit cell 0 olarak bu iki yapının yapıyı tasarlayıp metasurface yapısında kullanıldı. Burada iki yapının birbirinden olan gördüğünüz gibi 180 derecelik, yani 5 ve 25 GHz arasında bir geri yansımada 180 derecelik bir faz farkı bulunuyor. Bu yapıları direkt olarak şurada da gördüğünüz gibi direkt yapıyı MATLAB'de bir 5'e 5'lik ilk olarak unit cell yapılarını 5'e 5'lik yapı oluşturuyorsunuz ve bir dediğim kısma unit cell 1 birden oluşan 5'e 5'lik supercell'leri aktarıyorsunuz. 0 dediğim kısma ise unit cell 0'dan oluşan 5'e 5'lik supercell yapılarını oluşturuyorsunuz. Gördüğünüz tabakada örneğin full supercell birden oluşan yapıya gönderilen sinyalin geri yansıması 60 dB'lik bir geri yansıma gerçekleştiriyor. Chessboard dediğimiz bir yapı oluşturduğumuz zaman 4 ana loba ayrılıp ve geri yansıma miktarı düşüyor. Burada gördüğünüz gibi. Ekstradan yine MATLAB kullanarak geliştirdiğimiz bir genetik algoritma kullanarak bu yapının dağılımını optimize bir şekilde gerçekleştirip ve mümkün olduğunca gördüğünüz gibi burada çok 16 diye hatırlıyorum, 16 dB'lik bir geri yansımayı oluşturuyorsunuz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.